Arkadaşlar, deprem oluyor.
Hastane yanında kısa bir keşif yapılsın ve bana bilgi verilsin.
Şehir genelinde elektrik kesintisi yaşandığı için hastanemiz jeneratörlerle enerjiyle desteklenmiştir. Hastane kazan dairesi gaz kontrolü yapıldı. Kaçak yoktur. Tedbir olarak da gaz girişleri kesilmiştir.
Arkadaşlar, mor kod ilan ediyoruz.
Tüm birimlerin dikkatine mor kod. Tüm birimlerin dikkatine mor kod. Tüm birimlerin dikkatine mor kod.
Tüm birimlerden raporları alalım. Yoğun bakım salon 2'de bulunan mevcut durum bilgisini 112 AFAD UMKE ve İl Sağlık Müdürlüğü'yle paylaşalım.
Yoğun bakım salon 2'de bulunan mevcut durum bilgisi AFAD 112 UMKE ve İl Sağlık Müdürü ile paylaşılmıştır. AFAD arama kurtarma ekibi yönlendirir bilgisi verilmiştir. UMKE Hastanesi sağlık ekibini yönlendirmiştir.
Teşekkürler.
Tüm birimlerden ara raporları alalım. Acil servisteki ve diğer alanlardaki yaralıların durumlarını takip edelim. Durumu acil olmayan hastaları taburcu edelim ve yatak kapasitesini arttıralım. Basın açıklaması için valilikten izin alalım. Arkadaşlar, normal çalışma sistemine geçerek mor kod uygulamasını sonlandıralım ve yeşil kod ilan edelim. Basın bildirisi hazırlayıp basın mensuplarına dağıtalım. Kıymetli hasta ve hasta yakınları, değerli basın mensupları, hastanemizde 16 Mayıs 2025 tarihinde saat 10.45'te olası bir deprem durumunda uygulanacak acil eylem planlarını test etmek amacıyla gerçeğe yakın senaryolarla bir deprem tatbikatı gerçekleştirilmiştir. Tatbikat kapsamında sarsıntı anı, hasta ve personel tahliyesi, kritik birimlerin korunması ve acil müdahale süreçleri başarıyla uygulanmıştır. Tüm birimlerimiz planlanan senaryoya uygun bir şekilde koordineli bir çalışma yürütmüş, hasta güvenliği ve hizmetin sürekliliği sağlanmıştır. Afetlere karşı hazırlıklı olmak, sağlık hizmetlerinin güvenliği açısından kritik önem taşımaktadır. Bu bilinçle düzenli olarak gerçekleştirdiğimiz tatbikatlar sayesinde ekiplerimizin olay anındaki refleksleri güçlenmekte, olası risklere karşı hazırlık düzeyimiz artmaktadır. Tatbikatta görev alan tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Bu tür uygulamaların sürdürülebilir bir sağlık sistemi için vazgeçilmez olduğunu kamuoyuna saygıyla bildiriyorum. Ayrıca bu süreçte desteklerini esirgemeyen AFAD İl Müdürlüğü'ne, İl Sağlık Müdürlüğümüze, bağlı UMKE ve 112 acil sağlık ekiplerimize katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.